Merhabalar, ben Fulya, mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim nefis kedi dilli bir tatlı olacak. Çikolata soslu ve muzlu. Hem lezzetli hem de pratik oluyor. Çikolata sosun detaylı videosu kanalımda var. Az malzemeli, ekonomik, güzel bir sos oluyor. E bunu da söyledikten sonra hemen sosla başlıyorum. Kakao iki buçuk yemek kaşığı, bu bir buçuk yemek kaşığı un. bir buçuk su bardağı suyu ekliyorum içine. Bunu önce güzelce bir karıştırayım. Hiç topak kalmasın. Sonra bir buçuk su bardağı da süt ekleyeceğim. Hiç topak kalmayınca içine sütü de ilave ediyorum. bir buçuk su bardağı ve bir buçuk çay bardağı da şeker ekliyorum. Bunu da güzelce bir karıştırıp hemen ocağa alıyorum. Ocağa aldığım sosu böyle ara sıra karıştırarak pişirmeye geçiyorum. Kaynayıncaya kadar böyle devam edeceğim. Sonra tekrar buradayım. Sos kaynamaya başladı. Hemen altını kısıyorum. Bir çimdik tuz atıyorum şöyle. Çikolatanın tadını her zaman patlatır. O yüzden unutmazsanız zaten unutursanız hiç sorun değil. Şöyle bir karıştırdım. Evde varsa bitter çikolata, yoksa o da sorun değil. Ben normalde bir paket koyuyorum altmış gram. Evde yirmi beş gram, gram vardı. Onu ekledim. Ve bir e, yemek kaşığı da tereyağı ekliyorum içine. O da yirmi beş gram. Şöyle güzelce karıştıracağım bunu ve çikolatayla tereyağı eridikten sonra ocağın altını kapatacağım. Çikolata ve tereyağı güzelce eriyince ocağın altını kapatıyorum. İlk kıvamı böyle biraz sıvı oluyor ama korkmayın, durdukça koyulaşacak. Şimdi soğumaya bırakıyorum oda sıcaklığında. Sadece yapmam gereken ara sıra gelip böyle karıştırmak ki üzeri kabuk tutmasın. Hemen muhallebi kısmına geçiyorum. bir litre sütün içine bir su bardağından böyle iki parmak eksik toz şeker ekliyorum. dört yemek kaşığı un ekliyorum. Şöyle görün diye bardağa koydum. Son olarak iki yemek kaşığı da nişasta ekliyorum. Hangi nişasta olduğu da hiç fark etmez. Evde hangisi varsa o nişasta. Şimdi bunu da topak kalmayıncaya kadar karıştırıp hemen ocağa alıyorum. Çelik tencerede yapacaktım. Daldım. Hemen aktardım bu tencereye ve ocağa aldım. Böyle karıştırarak orta ateşte kaynayıp kıvam alıncaya kadar pişireceğim. Bu sırada çikolata sosunu da şöyle kıvamını göstereyim arkadan. Kıvam almaya başladı bile. En son halini de göstereceğim. Kıvam aldı. Hafif hafif de kaynamaya başladı. Artık ocağın altını kapatıyorum. Bir paket vanilya ekliyorum. Karıştırıyorum ve hemen kedi dillerini borcama dizmeye geçiyorum. O sırada bu da birazcık soğusun, soğuyabildiği kadar. Krem şanti ekleyip çırparız ondan sonra. Şimdi kedi dillerini böyle soğuk süte batırıp hemen alıyorum ve borcama diziyorum. Sıcak süte e, koymayın, hemen erir. Soğuk sütün içinde de fazla bekletmeyin, yine eriyebilir. Şöyle batırmanız yeterli oluyor. Muhallebinin ilk sıcaklığı çıktıktan sonra içine bir poşet krem şanti ekliyorum. Varsa krema da koyabilirsiniz ya da labne koyabilirsiniz, süzme yoğurt koyabilirsiniz biraz. Krem şanti ile güzel oluyor. O yüzden ekledim ve çırpıyorum.
Hemen hazırladığım muhallebi kedi dillerinin üzerine döküyorum. Beklediği için biraz kıvam aldı bu arada. O yüzden şöyle acele edeceğim. Üzerini düzleştirdim. Hemen şöyle muz dilimleri yayıyorum. Bu isteğe kalmış bir şey. Koymasanız da olur. Ve bu da çikolata sosun bir saat oda sıcaklığında bekledikten sonraki kıvamı. Gerçekten çok güzel oluyor kıvamı. Artık tatlının üzerine dökülmeye hazır hale geldi. Bir iki kepçesini kenara ayıracağım bu arada. Çocuklar çok seviyor çünkü. Geri kalanın hepsini tatlının üzerine döküyorum. Bu arada muzdan farklı meyveler de koyabilirsiniz diyorum. Şöyle sallaya sallaya elimle üzerini düzeltiyorum. Ve tatlımız oda sıcaklığında soğuduktan sonra buzdolabına girecek. Orada da güzelce soğuyacak. Ben bir gece bekletme taraftarıyım. O zaman kıvamı daha güzel oturuyor çünkü, ama mesela sabah yapıp güzelce soğuttuktan sonra da aynı gün içerisinde yiyebilirsiniz. Bu da ertesi günkü hali. Kahvaltıdan sonra hemen dilimleyip servis ettim. Gerçekten çok lezzetliydi. Üzerine de böyle birazcık çikolata rendeledim. Siz de istediğiniz malzemeyle süsleyebilirsiniz. Çok sert ve katı kıvamlı tarifleri sevmediğim için hep böyle yumuşak yumuşaktır benim tariflerim. Bu da onlardan biri oldu. Görüntüsü, kıvamı da bu şekilde. Umarım siz de dener ve beğenirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Beni Instagram'da da Happyfoodss adıyla takip etmeyi unutmayın.